Evet. Merhaba arkadaşlar. Bugün Migros'tan aldığımız 17 parça 3 boyutlu karton maket evi yapmaya çalışacağız. Miray sevinecek galiba bu işe. Değil mi kızım? Evet. Biraz uzun olacak arada. Artık nasıl yapacağız bakalım. Evet, bir parça daha var. Şimdi toplam 17 parça demiş. Parçaları tek tek saymaya gerek yok. Şöyle bir kurulumunu yapacağız. Büyük büyük malzemelerden başlayalım. Evet. En altta ne var? Zemini bulmamız lazım.
Zemin. Zemin en
Kutunun arka tarafı aynı zamanda zemin oluyor. Galiba, evet. Şöyle. Havuzu bile var. Havuzu, bahçesi kendi içinde.
Havuzlu.
Şimdi bunu nasıl yapabiliriz?
Nereye çıkabiliyor bu?
Önce sanırım kenarlar. Nereye denk geliyor?
Hayır.
Duvar.
Çatı.
Çatı.
Çatı baba.
Çatı mı?
Çatı.
Önünü görmedin mi baba?
Benden daha iyi biliyorsun. Görmedim. Şimdi o zaman bir tane
Ben gördüm.
Bak.
bir bakalım. Yanları kuracağız. Sağ ve sol ve arka olarak sonra temeli yapacağız. Anladık. Şu şekilde kuralım. Evet, o zaman bu arka kısım oluyor.
Evet. Arka kısmı.
Yani evin,
Ben göremiyorum.
Evin burası.
evet. Aferin. Beni yönlendirin.
Baba.
Buraları bastır. Evet.
Ben
Bir.
Koy.
göremiyorum.
Koy koy koy.
Ben şurada. Ben göremiyorum.
Evet.
Camları açacağım.
Bekleyin çocuklar. Bir saniye.
Açayım ben baba.
Bir saniye. Buralar oturmadı ama.
Bekle. Oturdu.
Oturmadı. Oturmuyor. Tamamen bakacağız. Neden oturmadı diye.
Neden oturmadı? Çünkü bu.
Evet. Buradaki kahverengi parçalar birazcık uzun. Bir tane makas getirebilir misin? Murat. Ya da Miray.
Ben nasıl
Şurası çok fazla uzun olduğu için tam oturmuyor. Bunun da tek nedeni alttaki kahverengi kısmı biraz büyük yapmışlar.
Evet.
Alalım.
Ben göremiyorum.
Bunu da görmüş olduk. Tamam. Evet. Şimdi yerleştirelim hep beraber. Yavaş ama yavaş. Bir tarafı takarken diğer tarafın takılıyor olması lazım.
Ben de oldu.
Evet. Evet, şu an.
Şu an oldu.
Bunun çözülmesi için benim yapmam lazım. Evet. Çocuklar. Bütün
Oldu.
Ben yerleştiriyorum.
zorluklar bitti. Şimdi keyif zamanı değil mi?
Ben yerleştiriyorum.
Yerleştirmeyi size bırakacağım. İstediğiniz gibi yerleştirebilirsiniz.
Yerleştireceğim ben.
Ama anlaşarak, tamam mı?
Ben biliyorum.
Hadi bakalım.
Haha. Baba buraya.
Efendim.
Bunu buraya. Baba.
Efendim. Şimdi ben size daha önce resmini çekmiştim. O şekilde vereceğim. Bunun birebir aynısını yapmanızı istiyorum, tamam mı?
Birebir aynısı.
Evet. Şunu.
Yaparım. Kolay.
Ben biliyorum zaten.
Şöyle. Tamam mı?
Tamam.
Miray sen de bak.
Tamam.
Gel.
Aynı şekilde yapmanızı istiyorum.
Koy şuraya.
Hadi bakalım yapalım.
Şuraya koy.
Hı.
Mutfak nerede? Burada. Burada. Bu.
Sen aşağıdan başla.
Buzdolabı nerede?
Ben yukarıdan başlayacağım.
Buzdolabı, buzdolabı.
Hı.
Nerede? Buzdolabı yok.
Ev sana yakın güzel.
Ne? Nerede buzdolabı?
Allah Allah.
Buzdolabı yok. Buzdolabı.
Buzdolabı burada kızım. Ama önce üstten başlayayım bence.
Ben üstten başladım.
Ben alttan. Abim üstten, ben alttan.
Ama
Şöyle.
Evet.
böyle <laughs> yaptım.
Buzdolabı şuraya gelecek.
Bu böyle mi duruyor peki?
Evet.
Tamam.
Baba bu mutfak da
Aynen.
Tamam.
şuraya
Öyle duruyor.
Devam edin.
gelecek.
Tamam, siz kendi kafanıza göre yapın. Buraya uymak zorunda değilsiniz ama yine de bakın.
Yok, hayır. Hayır, hayır. Onu yapacağız.
Tamam.
Ben yaparım. Kolay.
Kızım hiç bakmıyorsun.
Çünkü biliyorum mutfağı.
Ama şöyle kızım. Bunu ters koymadın mı? Dolap böyle olması gerekmiyor mu? Hatta bunun arkadan girişi de olması gerekiyor aslında da yapmamışlar. Evet.
Dur kızım. Dolabın orada olmaması gerekiyor. Dolap bu tarafta çünkü evye burada. Bu da bunun devamı.
Ama şurada gözükmesin.
Ama oradaymış.
Görünsün. Gayet güzel. Doğru. Aynen böyle.
Doğru, aynen.
Şimdi masa doğru yerde. Alayım kızım.
Aynen bu oradaymış.
Ben koyarım.
Dörtlü masa.
Bu burada.
Çok kolay.
Orada, orada.
İşte.
Tamam. Bir saniye bana bırakır mısınız?
Orada.
Alayım.
Bir şey yapacağım. Hemen hızlı bir şekilde atalım. En azından sonra oyununuzu tekrar oynarsınız. Olur mu? Bu da çocuk odasını hiç kurmadık. Çocuk odası.
Baba ben.
Yatak.
Tamam, ben önünü kapatayım o arada.
Şuraya gitmiş.
Komikler.
Burada küçük bir hatamız var ama onu en son da telafi ederiz.
Ben yaptım bile.
Çünkü
Sarı koy.
Hayır.
Komodinin yanında olsun.
ikili tekli diye dönüyordu.
Şurada olsun.
Burayı kapatmak için en son yapacaktık. Şimdi bu nerede kalıyor? Şu an yanlış. Komodin. Çekin.
Komodin orada.
Kızım, komodin burada. Evet. Yatak burada.
Orada. Orada.
Bu da bunun başında.
Evet.
Son masamız da burada. Evimiz hazır. Geç bakalım karşıya.
Beş mi?
Beğendi mi kızım?
Hı hı.
Çok zor oldu ama değil mi?
Çok güzel.
Bak şu sandalyenin ayağı kalmış. Evet. Zor ama çok keyifliydi.
Evet.
Çak bakalım. Çak sen de oğlum. Bundan sonra ne oynayacağız artık bunlarla?
Arkadaşlar.
Kral Şakir ya da farklı bir şeylerle hep bir kompozisyon oluşturacağız.
Kral Şakir.
Hep onun üstüne gideceğiz ama siz oynayacaksınız. Ben sadece kurulumda vardım. Tamam mı? Bundan sonra önümüzdeki videolarda bakacağız artık. Bundan sonra bakalım. Deneyeceğiz şansımızı.
Ay.
Hadi. Herkese güle güle yapalım. Bay bay.
Bye bye.
Kendinize iyi bakın.